Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bölümümüzdeyiz. Minecraft. Hemen bakalım. Evet. Videoya geçmeden önce demir bulmuştum, kazmıştım. Böyle makas yaptım. Koyun yünleri yaptım. Şu şöyle şey de yaptım. Buraya tuvaletimi yapıyorum. Evet, hemen bakalım. Ee, geç. Zaten bir işe yaramıyor. Şuraya, şuraya gelelim. Acıkmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, önceki videolarımı izlemediyseniz hemen izleyin. Beğenirseniz de like atıp abone olmayı unutmayın. Hmm, ne var? Tavuk. Öldüreyim mi seni? Seni öldüreyim mi dedim. Aa, öldü. Çakmak taşı ve çelik yapmıştım. Şunları da kıralım. Hmm, yok bir şey ya. Bir tane de çakmak taşı ve çelik yap yapılabilir aslında. Bir bakayım. Yok, burada göstermiyor. Niye olmadı ki? Bende çakmak taşı da var, demir de. Neyse. He, çakmak taşı yok. O yüzden. Gidip şuradan alalım. Zaten deriye de ihtiyacımız yok. Bizim tam demir setimiz var. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bir tane çıksaydı ne olurdu? Heh, çıktı. Direkt şundan yakalım. Heh. Şuradan çık. Evet, gidelim hemen evimize arkadaşlar. Domuza ihtiyacımız var. Bizim bolca yemeğimiz var. Şun, şun, heh. Tavuğu pişireyim. sekiz tane kalmış. Şu kadar koyalım. Azıcık daha aç kalacağım. Sen piş. Heh. Oldu. Şunu da koyayım. Nerede o? Bir şey olmaz ya. Heh. Hemen nerede? Kal. Heh. Burası ben bulduğum demirlerin yeri arkadaşlar. Aşağı in hadi. Heh. İniyor. Geldik. Burada demir bulmuştum ben arkadaşlar. Ee, bak. Kazma yanımda. Ha, demir kazma var.
Şuradan kazalım. Belki azıcık daha çıkar. Şurayı da kazalım. Şuradan meşale yapalım. Şun yok, demiri alalım. Heh, demir demir çıktı işte. Şuradan gidelim. Arkadaşlar bu arada önceki e, arka, iki arkadaşımla olan videomu izlemediyseniz hemen izleyin. Beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yanımda Efe ve Eren arkadaşım vardı o zaman çünkü. Şuradan çık. Şunlara da meşale koyayım giderken. Evet, olmadı ya. Heh, geldik. Şuradan azıcık daha yemek alalım. Ee, yok ya. Bizim zaten demir setimiz var. Şöyle setlerim. Yani kıyafetlerim arkadaşlar. Kafalığım yok. Ha, o da geldi.
Pudingi yaptım.
Arkadaşlar kıyafetimi değiştirip hemen geldim. Şu setler giydi mi? Tamam, bir çıkarayım. Ha tamam, giydi. Akşam oluyor. Bir de örümcek öldürüp olta yaptık arkadaşlar. Hı. Sabah da balık avlamaya çıkacağız. Bazen balık yerine büyü masası falan geliyor arkadaşlar. Büyülü kitap. Sonra büyülü olta. Sen, sen de içeri gir domuz. Hadi gel. Hadi. Ya da öl. Öldün çık. Ye. Evet, içeri gir. Şunları al. Şunu koy. Şuradaki demiri al. Evet, ne yapılıyor? Ya gerek yok. Hmm, ne yapabiliriz? Azıcık taş kazayım ben. Yok ya da. Şöyle balık tutacaktık değil mi biz? Balık tutalım o zaman. Yok olmadı böyle. Şöyle. Heh, balıkları tutalım. Veya başka şey. Hı. Arkadaşlar bu çok bekliyor.
Evet arkadaşlar, bot yapıp yani ağaç kazdım ve bot yaptım. Hemen geldim. Ee, şöyle gidelim. Şimdi oltamız şurada. Demir kazarken tabii ki iki tane elmas da bulduk. Onlar da bir, o kadarmış arkadaşlar. Onda da elmas balta yaptım. Elmas kılıç bug'ı yaşanıyor bu Minecraft'ta, biliyorsunuz. Şöyle gelsin balıklar. Bu çok bekliyor. Aa, orada zaten hazır balık yakalamışlar. Allah, geç kaldık ya. Ya üf. Şuradan direkt o balığın yanına gidelim. Onu ben alacağım çünkü. Şuradan in. Heh. Şurada balık görmüştüm. Nerede o? Nerede? Balık nerede ya? Nerede o balık? Aldım mı? Heh, almışım tamam. Şuradan hemen gidelim arkadaşlar. Videoları beğenip like atmayı unutmayın. Yani siz de beğenirseniz arkadaşlar tabii. Şunu al. Şurada da bir şey yok. Ha tamam. Şurada gereksiz şeyler var. Şunları atalım. Şu üç yumurta. Tohum da ekeriz arkadaşlar. Hemen bakalım. Tohum toplayalım şuradan. Çıkarsa tabii. Heh, bir tane çıktı. Kovamız da var. İnekler gibi süt sağabiliriz arkadaşlar. Yani çıkmıyor ya. Ha, başka yok mu? Üç tane gerek. Ha, yok ya. Yok yok. Heh, tamam, çıktı. Direkt çapamızı hazırlayalım o zaman biz. Çapa için şuradan şöyle, ha tamam. Hazırlanıyormuş zaten. Çapa. Ha, nerede? Nerede çapa? Heh, burada. Şurayı kaz. Şurayı.
Şurayı da kazalım. Üç tane oldu, tamam. Şimdi o toprakları alacağız. Şuraya koyacağız. Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. O yüzden başka bir videoları çekeceğiz sonra. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.